Was all onto something, this is what we rooted for. Yeah. Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Yeah. Long time living in the city. Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. It's not recommended how I spend it. These days I just shell it on the record. Tried to send a text, there was an error. I think I got the message, got the message. So many memories, we got memories. Way before the, way before the. Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Galatasaray Gaziantep'e karşı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Can sıkıcı bir durum ve pasa müdahale geldi. McAllister faulü almayı başarıyor. Mbappe pas yerini bulamadı. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Foden. Bastoni uzaklaştırıyor. Foden. Tonali. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Yükseklere çıkıyor. Gol!
Woo! Yeah, baby! That's what I've been
Galatasaray'ın golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-seven minutes is number nine, McAllister.
Kolay iş değil.
Sonunda eşitlik bozuldu.
McAllister.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
McAllister.
Hernandez ön sezilerini devreye sokuyor. Devre arasına on beş dakika kaldı. Can sıkıcı bir durum. İsabetsiz bir pas.
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor.
Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Messi açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve top uzaklarda. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Messi. McAllister golünü attı, devamını arıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır.
There will be one minute added time.
Ve top dışarıda. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Kaleyi gördü. Mbappe. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Yüksekten bir top. Umuyoruz bir şey yoktur. Alexander Arnold mücadeleden galip ayrılıyor. İlerleyecek bir yol buldu. İşte şu!
Woo! Yeah!
Kusursuz bir gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için
Bitirebilecek mi? Bakalım iyi tekrar denedi. Gol!
Задолбала, блин, мне нужен шоколад.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Bastoni. Diğer yöne bakıyor. Maçın gidişatının bir anda nasıl değiştiğini görmek zor değil.
Gerçekten de değişti. Farkları yarıya indi. Golden sonra dona kalmış gibi oyun.
Tonali! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Kaleciden başarısız bir atış. Ve pasa müdahale geldi. McAllister sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış.
Mbappe!
Woo! Yeah!
İnanması güç bir gol. Çok klas bir bitiriş. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Ve ikinci golünü atıyor.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Uzaklardan deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
There will be three minutes
McAllister
of time.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
taça çıktı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem